Merhaba arkadaşlar, yine bir sanat malzemeleri tanıtım videomuzda karşınızdayım. Derwent sanat malzemeleri, Derwent boya setleri, Faber-Castell Pitt monokrom setinden sonra şimdi de diğer markalarda kullandığım malzemeleri size göstermek istiyorum. Burada tabii bu kalemlik, One Piece'lık kalemlik. Burada Koh-i Noor marka, gayet de kaliteli. Kullandığım bazı setleri göstermek istiyorum size. Çek malı bunlar. Koh-i Noor 1900 Toys and Door 12'li çizim, sketch, illüstrasyon için kullanabilecek çizim kalemleri, eskiz kalemleri. Bu şekilde arkadaşlar. 2H'den başlıyor 8B'ye kadar. 2H, H, F, HB, B, 2B, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B. Yani HB'den 8B'ye kadar gidiyor ve F var. H olarak ise sadece H ve 2H bulunmakta. Yine Koh-i Noor marka Gioconda sanat seti. Bu karışık Pitt monokrom set gibi böyle bir ufak bir set yapılmış. Bunun daha büyük versiyonları da var tabii. Yine hamur silgi. Klasik. Olmazsa olmazı. Kağıt kalem. 2 adet eskiz pasteli var. Kalemleri arkadaşlar. Koyu sepya, kırmızı tebeşir kalemleri var. Evet, kırmızı tebeşir ve beyaz tebeşir olmak üzere iki tane tebeşir kalem. Negro ve kömür kalem. Bir adet de böyle Progresso, Koh-i Noor Progresso diye 6B tonunda bir yine böyle soyulabilir formda bir grafit kalemden oluşan bir set.
Yine Koh-i Noor markasına ait Mondeluz Akorel kalemleri, yani sulandırılabilir kalemler, sulu boya kalemi. 12 renkli versiyonu. Bu renklerden oluşuyor. <clears throat> Evet, Koh-i Noor marka kullandıklarım bunlar. Sulu boya kalemi, set ve eskiz kalemleri. Normal fırça arkadaşlar. Sulu boya fırçası. Bildiğiniz maket bıçağı. Silgi Staedtler marka. Bayağı güzel siliyor. Kalıntı bırakmadan. Tavsiye ederim. Faber-Castell'de kullanabilirsiniz. Faber-Castell hamur silgi. Yine Staedtler marka. Faber-Castell olan da kullanılabilir ya da başka bir marka da kullanılabilir. Staedtler marka. Şu şuraya takılabiliyor. Staedtler marka bir kalem tıraş. İki farklı kalem açma yeri var. Grafit ve renkli kalemler için ve grafit kalemler için farklı boyutlarda kaliteli bir kalem tıraş. Bunun içinde ne var? Bunun içinde de bir de açabilsem. Evet, aslında bunda bir tane daha kat vardı da onu çıkardım. Ve kullanılmış burada bir Faber-Castell hamur silgi. Bunlar da arkadaşlar Faber-Castell'in her yerde bulabileceğiniz Gold Faber serisinden, Gold Faber 1221 serisinden çizim kalemleri. 9000 serisini de kullanabilirsiniz. Bulabilirsiniz. Ucuz. Her yerde bulunabilir. 8H'den 8B'ye kadar geniş bir skalada bulabilirsiniz arkadaşlar. Yine Faber-Castell'in Kömür bloklarını da bu şekilde bulmak çok zor değil. Yine Faber-Castell'in bu şekilde grafit, pit, grafit kalemlerini bu şekilde. Üzeri kaplı değil. O yüzden eli boyayabiliyor. Bu şekilde geliyor. Bu neymiş? 2B'ymiş. Bunu da farklı tonlarda bulabilirsiniz. Bu da bulması çok zor değil. Evet, yani çizim kalemleri, grafit ve kömür blokları da bulabilirsiniz. Normal bir kalem tıraş. Evet. Faber-Castell'in yine dediğim gibi silgisi de güzeldir. Ama Staedtler, ben sevdim Staedtler'ı da. O da Alman markası. Kömürün üzerinde ne yazıyor diye bakmaya çalışıyorum ama evet, bu da Pitt serisinin maalesef ES sanırım Extra Soft olabilir. <laughs> Kömür yine elimizi batırdı. Evet, One Piece'li bunu da yanılmıyorsam Kipa'dan mı? Öyle bir yerden almıştım zamanında. Öyle eğlenceli bir şey. Buradaydı. Evet. Silgiler, kalem tıraşlar, fırçalar, setler, kalemler. Bu da yine Staedtler'ın 24'lü kuru kalemi. Bunda ABS diye bir sistem kullanılmış. Anti-break system. Yani kırılmaya karşı bu içindeki minesi, kalemin minesini korumalıymış. Yani Derwent bile çok bastırdığımda kırılmıştı.
Bu şekilde. Başka markalar da var tabii. Yani binlerce marka var. <laughs> Çok abarttım tabii. Binlerce marka olsa bile dünyada Türkiye'de bulabileceğiniz işte kaliteli 10 tane marka vardır. Lira markaları da tavsiye ederim. Lira da güzel bir sanat malzemeleri markası. Evet, bu şekilde arkadaşlar 24'lü Morris Club demiş. Türkçe olarak yazıyorum arkasında, yine bunu bakıyorum. Yok. Kolay açılır ve kolay kırılmaz diyor. Şuradan bir tane çıkartabilirsem. Evet. Bakalım kolay kırılmıyor mu? <laughs> Şöyle ucunda beyaz bir alan var altında hemen. Kırılmaya karşı. Bakalım ne kadar dayanacak. Evet, şu anda Derwent'i kullandığımdan daha sert kullanıyorum. Ve gerçekten de bu kadar bastırmama rağmen kırılmadı. Bravo. Bravo. Yani bir de şunu deneyelim. <clears throat> Wow. Gerçekten renkleri de güzel. Bayağı da dayanıklıymış hakikaten. Staedtler'de yanlış hatırlamıyorsam Alman markası olması lazım. Bakıyorum. Alman markası. Tayland'da üretilmiş ama Alman markası. Evet. Heh. Ucundan bir tane kırıldı ama çok küçük bir parça. Yani o kadar da olur artık canım. Yani önemli olan şuradan kırılmasın. Şuradan kırılmadıktan sonra sorun yok. Aradan ufak parçalar kopabilir. O kadar da olur.
Evet. Staedtler kuru boyalar da güzelmiş. Evet. Bunları da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Gayet kaliteli, güzel. Koh-i Noor ve Staedtler, Faber-Castell tercih edilebilir. İyi markalar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Monkey D. Luffy. Hoşça kalın.